Ben Merve Nur Karaaslan. Necmettin Erbakan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde Geleneksel Türk Sanatları Bölümü Kalem İşi Ana Sanat Dalı 4. sınıf öğrencisiyim. Bölümümüz merkezi konumda olan Güzel Sanatlar ve Mimarlık Fakültesi'nde bulunmaktadır. Bölümümüzde Hat Ana Sanat Dalı, Kalem İşi Ana Sanat Dalı ve Tezhip Minyatür Ana Sanat Dalı olmak üzere 3 tane ana sanat dalı bulunmaktadır. Bunların beraberinde yardımcı dersler de vardır. Yazma eserler restorasyonu ve özel kütüphanelerde, özel çizim ve desen atölyelerinde stajlar yapılabiliyor. Mezuniyet çalışmalarımızda bir dönem boyunca yaptığımız çalışmaların üzerine uzman jüri hocalarımızın eşlik ettiği bir projedir. Mezun olduğumda yazma eserler ve restorasyon bölümünde çalışabilirim. Güzel sanatlar liselerinde ve özel çizim ve desen atölyelerinde öğretmenlik yapabilirim. Bölümümü tercih etme sebebim araştırıp bu bölümlere ilgi duymamla birlikte gelişti. Kalem işi gibi, hat sanatı gibi, tezhip ve minyatür gibi bölümlerin kendime yakın hissettiğim için bu bölümü tercih ettim. Necmettin Erbakan Üniversitesi'ni tercih etme sebebim merkezi bir konumda olması, ulaşımının kolay olmasıydı. Mezuniyet sonrası hedefim akademik kariyerde ilerlemek istediğim için yüksek lisans yapmaktır. Üniversitemizi ve bölümümüzü etkinlik ve sosyal aktivite yönünden zengin olması sebebiyle tercih edebilirsiniz. Sınava girecek olan adaylara başarılar diliyorum. Necmettin Erbakan Üniversitesi, geleceğin.